Son dönemde zat-ı haliniz hakkında akla hayale gelmeyen yalan ve iftiralar atıldı. Ağır sözler kullanıldı. Bu ithamlara sizin tabirinizle sükût durdunuz, cevap vermediniz.
Elbette çok üzüldüm. Canım sıkıldı. Ellerindeki hangi delile dayanarak bunları kendilerinden emin bir şekilde telaffuz ediyorlar, doğrusu çözemedim. Burada ifadeden kaçınacağım o galiz tabirleri, atfı cürümleri, müminlere karşı ehli küfrün bile tarih boyunca kullandığını hatırlamıyorum. Kullananlara asla yakıştıramadım. Yalan söylüyorlar demeyeceğim. Hilaf-ı vaki hususlarla insanları yanıltıyorlar demeyi tercih edeceğim. Ama şöyle teselli buldum kendi kendime. Her dönemde, hususiyle fitne zamanlarında insanlar karalanmış, müminlerin onuruyla oynanmış, bu arada mevzuun künhüne vakıf olamayan insanlar da o günaha bilerek bilmeyerek ortak olmuştur. Biz kimiz ki? Ayşe validemize asr-ı saadette iftira atanlar oldu. Daha ötesi mülhitler Allah'a iftiralar attılar. Kur'an'da kaç yerde bu iftiralardan bahsediliyor. Haşa Allah evlat edindi. Haşa melekler Allah'ın kızlarıdır diyorlar. Cenab-ı Hakk'a karşı na beca, na seza bu ifadeler benim her zaman rikkatime dokunur. Şimdi bunu Allah'a, peygamberlere, Cenab-ı Hakk'ın veli kullarına yapmışlar. Sonra günümüzde bir kısım müminler benim gibi bir kıtmire yapmış. Çok mu diyor ve teselli oluyorum. Herkes kendi karakterinin gereğini yerine getirir. Zulmetme kabiliyeti olanlar zulmederler. Sizin üslubunuzda ısıran dişler olmadığı için ısıramazsınız. Böylesi daha iyi. Varsın onlar zulmetsinler, zulme devam etsinler. Biz de temkin ve teyakkuz içinde istidadı olanlara Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve mağfiretini dileyelim. Yanlış yolda yürümeden onları kurtarmasını isteyelim. İftiraya maruz kalma, komplolarla karşılaşma her zaman bu yolun yolcularının kaderi olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Zaman içinde basiret ve feraset her şeyi silip süpürüp atmıştır. Basiret karşısında hiçbir komplo, hiçbir iftira tutunamaz. Keşke bu komplo ve vehimlere kendilerini kaptıranlar gittikleri yolu Kur'an ve sünnetin ışığında gözden geçirmeyi bir deneselerdi.
Sıkça müracaat ettiğiniz şu mısralar bugünü izah etmeye kafi midir? Dost bi vefa, felek bi rahm, devran bi sükun, dert çok hem dert yok, düşman kavi, tali zebun.
Arkadaşlarımızın neredeyse tamamı vefalarını ortaya koydu. Hatta onca tezvirata rağmen arkadaşlarımız, dostlarımız arasında sarsıntı neredeyse hiç yaşanmadı. Ne var ki gönül herkesin kendi kâmet-ü kıymetine denk davranmasını istiyor. Bazen bu beklenti tas tamam tahakkuk etmiyor. Yaşını başını almış, gün görmüş bazı kadim dostlarımızın hakperestlik adına ortaya çıkıp bir şeyler demesini beklemeye hakkımız var mı bilemiyorum. Ancak en azından şunu demekle iktifa edeyim, iyi gün dostu olmayı bazı insanlara yakıştıramadım. Fakir için canını vermeye hazır olduğunu söyleyen bir insan vardı. 12 Mart'tan sonra hapisten çıktık. Bozyaka yurdunu yeni yapıyorduk. Bunları tamamlayalım dedim. Hocam, Allah aşkına beni karıştırmayın demişti. Böyle çetin dönemlerde savrulmamak çok önemli. Herkes karakteri kadar. Gönül koymamalı. Kim başını öne eğecek, kim mahcup olacak zaten öbür dünyada belli olacak. Biz ahiret için bunlara katlanıyoruz. Biz ebediyete talibiz. Ebediyete talipseniz dünyayı dûna teveccühe değmez. Biz bize olan hakkı helal ettik. Yedi cihan duysun. Ama tecavüz edilen şeylerde dinin hakkı varsa, mukaddes emanetin hakkı varsa onu elbette sahibi sorar. Hiç ummadığı yerde mütecaviz tepetaklak olur. Onu da istemeyiz aslında çünkü insanın gönlü gül gibi olmalı. Beyanı da gül gibi olmalı ki gezdiği yerlerde ıtriyat koksun.
28 Şubat'ın en önemli mağdurlarından birisiniz. Tarihin görmediği bir medya lincinin akabinde hakkınızda dava açıldı ve 8 yıl yargılandınız. Varlıklarını size karşıtlık üzerine bina eden bir grup, 28 Şubat'a destek verdiğinizi iddia ederek yeni mağduriyetlere kapı açmaya çalışıyor. Bugün de aynı şeyi tekrar yaşıyorum hissine kapılıyor musunuz?
Bu türlü bir cendereyi defalarca yaşadık. 12 Mart muhtırasında devlete sızmak suçlamasıyla 6,5 ay hapis. 163. madde o günlerde rahmetli Özal kaldırıncaya kadar bir giyotin gibi Müslümanların başındaydı. 12 Eylül'de 6 sene bir şaki gibi takip edildim. Baskınlar yapıldı. Arkadaşlarımız taciz edildi. Bir açıdan baktığımızda darbe ve tarassut altında yaşamak bir hayat tarzı haline geldi. Şu an gördüğümüz şey askeri darbelerde gördüğümüzden 10 kat daha fazladır. Her şeye rağmen müşteki değilim. Bu defa sivillerin eliyle aynı kıbleye yöneldiğimizi düşündüğümüz insanlar tarafından benzer bir muameleye uğruyoruz. Bunun ekstra acısı olmadığını söylemek hilaf-ı vaki beyan olur. Ama bu da geçer yahu deyip sabretmekten başka bir şey elimizden gelmiyor.
Sizin 28 Şubat döneminin Başbakanı Necmettin Erbakan ve hükümetin süreci yönetmesiyle ilgili eleştirileriniz hatırlatılıyor ve darbeye destek verdiğiniz iddia ediliyor.
Refah Partisi'nin seçimlerden birinci çıkmasıyla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri içinde bir hareketlenme olduğu, hemen herkesin şahit olduğu bir husustu. Bulutlar toplanmaya başlamıştı ama henüz fırtınaya dönüşmemişti. Ankara'da rahmetli Yavuz Gökmen ve Fehmi Koru Bey'i hatırlıyorum. Fatih Çekirge Bey vardı. O arkadaşlarla da bu his ve duyumlarımı paylaştım. Çok haksız ve seviyesiz tepkilere muhatap oldum. Halbuki başkaları da vardı tehlikeyi gören. Susurluk skandalıyla birlikte oluşan toplumsal tepkiyi kendi hesabıma değerlendirenler darbeyi fiiliyata koyduğunda iş işten geçmişti. Susurluk'la ilgili MİT'in hazırladığı rapora son anda fakirin ismini eklemişlerdi. Bunun kimlerin eliyle yapıldığını soranları duysam da müminleri taan etmedim, içime gömdüm. Sonra 28 Şubat yaşandı ve o malum bildirinin ikinci maddesi, okulların tevhid-i tedrisat çerçevesinde devletleştirilmesini talep ediyordu. Gerilimin had safhaya çıktığı o dönemde milletimiz adına en az zararla kurtulmanın yollarını ararken birçok insan gibi erken bir seçimin çare olabileceğini telaffuz ettim. Yeni bir seçim kanunuyla erken seçime gidilmesi gerektiğini dile getirdim. Bunu sadece fakir söylemedi. Korkut Özal başta olmak üzere birçok isim de aynı kanaati ifade etti. Hatta o gün hükümeti destekleyenlerden de böyle düşünen ve manşet atanlar vardı. Arşivlere girilirse kimin ne söyleyip yazdığı görülür. Şu husus da vardı. Ülkede oluşan darbe havasını o günün Çalışma Bakanı rahmetli Necati Çelik Bey'e anlattım, şahitlerim de var. Alaaddin Kaya Bey ve Melih Nural Bey o görüşmede beraberdiler. Hükümeti bertaraf etmeyi planlıyorlar dedim. Antidemokratik bir hadisenin zuhur etmemesi için çırpınıyordum. Necati Bey endişelerimi heyecanla dinledi, kalktı gitti. Rahmetli Erbakan Hoca'ya durumu nakletmiş. Fakat oradan hadisenin önüne geçelim şeklinde bir yaklaşım sergilenmedi. Tansu Çiller Hanım'a da yaklaşan tehlikeyi anlatmaya çalıştım, olumsuz gelişmeleri naklettim. Tansu Hanım, hocam itidalli olalım deyince üzüldüm. Teferruata girmedim. Kimseye bir şey anlatamadığımı görünce, günümüzde yakın coğrafyamızda yaşanan hadiselere benzer bir hadisenin önüne geçebilmek için bir şeyler söyleme ihtiyacı hissettim. Kimseye beceremediniz demek haddim değil. Herkese, hele de milleti temsil konumunda olanlara belli bir hürmeti muhafaza ettiğime herkes şahittir. O gün Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer bin Abdülaziz gibi büyük kâmetlerden örnekler vererek idareden çekilmenin zul olarak addedilemeyeceğini anlatmaya çalıştım.
Eğer sine-i millete dönmek daha büyük badireleri önleyecekse, ki bu 27 Mayıs için, 12 Eylül için de söylenebilir, tercih edilmeli. Nitekim 27 Nisan muhtırasından sonra AK Parti hükümeti bir hafta içinde erken seçim kararı alarak bu badireyi atlatmıştı. 28 Şubat'a benzer usullerle devrilmeye çalışılan iktidar, sine-i millete dönerek, sandığı ortaya getirerek oyunu bozmuştu. Benim de söylediğim buydu. Seçim kanununu değiştirerek ülkeyi erken seçime götürün. Şunu arz etmede fayda mülahaza ediyorum. O günkü Susurluk raporuna ve 28 Şubat bildirisine iyi bakılırsa, Cunta'nın öncelikli hedeflerinden birinin bu hareket olduğu görülür. Sonra yaşadıklarımız niyetin tahakkuk ettirilmesiydi. Bunun aksini iddia etmek insafa sığmaz, hakikate de münafi.
Daha önceki görüşmelerimizde cemaat Fenerbahçe'yi ele geçiriyor iddialarını tuhaf karşıladığınızı, bunu anlamakta zorlandığınızı ifade etmiştiniz. Ortaya çıkan yeni bilgiler çerçevesinde bu iddiaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Fenerbahçe güzide bir kulübümüz. Müşahede ettiğim kadarıyla yönetimi, seyircisi ve taraftarıyla çok ciddi bir kenetlenme içinde. Bu imrendirici bir durum. Bundan kim rahatsız olur ki? Ben Galatasaray Avrupa'da muvaffak olduğunda çok sevinmiş, iftihar etmiştim. Gönül ister ki Beşiktaş, Trabzonspor ve diğer takımlarımız da başarılarına yeni başarılar ilave etsin. Dünyada kendinden söz ettirsin. Fenerbahçe'yi ele geçirme, Galatasaray'ı ele geçirme gibi teşebbüsleri siyaset harici emellerle nasıl izah edeceksiniz? Kamuoyuna izah edilemeyen her hususu cemaate yıkma, kendini temize çıkarma gibi bir refleks var. Şimdi ortaya çıkan yeni bilgiler ışığında bunun da bir iftira olduğu anlaşıldı.
Başta Ergenekon davası olmak üzere toplum tarafından yakinen takip edilen davalarda geniş çaplı tahliyeler yaşandı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Kanun, nizam ne gerektiriyorsa, hukuk ve yasalar ne diyorsa onun yanında oluruz. Kumpas lafzı bir ayak oyunuydu. Kendi yaptıklarını cemaate fatura etmeye kalktılar. Bir kişi için meclisi toplayıp yasa çıkardılar. Aynı duyarlılığı bu insanlar için de gösterebilirlerdi. Tahliye başka, yargı süreci başka. Yargılanmaları devam ediyor. Hukukun kararını saygıyla karşılamak lazım. Biz hep hukuktan yana, evrensel değerlerden yana olduk. Yine öyle olacağız. En zor anlarda taarruza maruz kaldığımızda bile hukuka saygıda kusur etmemek lazım.